Şimdi bakın, yolda gelirken bunu yapanlar oldu, böyle eğildim. Şunu yapanlar oldu, böyle eğildim. Hangi işareti yaparsa yapsın kardeşlerimiz, bu şekilde eğildim. Çünkü bu ülkenin her bir ferdi kime oy verirse versin bu ülkenin has evladıdır. Has evladıdır. Ama bize çok uzun zamandır oculuk buculuk üzerinden bir yün yumağı attılar. Dolandık içine, sizin asıl dertlerinizi konuşmadan bir yıllar silsilesi geçti. Bu meydanlarda, bu otobüslerin üstünde rahmetli Süleyman Demirel'in, rahmetli Özal'ın, rahmetli Başbuğ'un konuşmalarına şahit olan benim yaşımdakiler bilir. Onlar herkesi saygıyla selamlar, sonra ne yapacaklarını anlatırlardı. Isparta'ya ne yapacaklarını anlatırlardı. Ama bugün öyle değil. Bugün sizler, bizler 14 Mayıs akşamı şayet seçimi kazanırsak biz işgalciymişiz. Hadi oradan be. Bu ülkenin has evlatları nereden işgalci oluyor? Kendinize gelin, kendinize. Bir tanesi iyice karıştırmış. Biz iktidara gelirsek, sizin iradeniz bizi seçerse erkek erkeğe evlilik, daha da gerisi var, erkeklerle hayvanların evliliği yasal olacakmış. Bunlar kafayı yemiş, kafayı. Ben bütün psikiyatrları, bu arkadaşları tedaviye, muayeneye davet ediyorum. Bir kere başlı başına bunlar birer hezeyan ve gerçekten ruh hastalığıdır. Şimdi ikinci konu, bir başka konu var. 14 Mayıs akşamı sizin iradeniz, millet iradeniz bizi seçerse bizler şampanyayla kutlayacakmışız. Onlar kazanırsa temiz alınları secdeye varacakmış. Şimdi benim yaşımdakiler bilir. Benim yaşımdakiler bilir. Hazreti Adem kıssasını hatırlayanınız var mı? Var elbette. Sen biliyorsun, ben biliyorum, sen biliyorsun, değil mi? Nedir özelliği? Hazreti Adem kıssasının özelliği ne? Haramdan uzak durmak. Kul hakkından uzak durmak. Harama el uzattığın zaman cennetten kovuluyorsun ahmak. Cennetten kovuluyorsun ahmak. Ve sen ve sizler Bu gencecik çocukların hakkını yediniz. Sizler bu çocukların geleceğini çaldınız. Sizler tarımda uğraşan insanlarımızın emeğini çaldınız. Isparta'ya, Ispartalı'ya vermek yerine Kanadalı çiftçiyi, Sırbistan'ı, Amerikan çiftçisini zengin ettiniz, zengin. Ispartalı'nın gülünü, Ispartalı'nın gülünü, Ispartalı'nın elmasını para ettirmek yerine mazotla, ilaçla yerle bir ettiniz. Fiyat vermediniz. Ondan sonra da dönüp bize helal alınlarınızla, temiz alınlarınızla seccadeye kafa koyacağınızı söylüyorsunuz. Bir kere ben 7 yaşından beri 5 vakit namaz kılar hacı bir kadınım. Ağzıma hayatımda alkol değmedi be. Bu da bir iftiradır. Bu da bir iftiradır, iftira. Şimdi Peygamber Efendimiz'e sormuşlar. Müslüman şunu yapar mı? Yapabilir demiş. Şunu yapar mı? Yapabilir. Şunu yapar mı? Yapabilir. Bir şey sormuş. Yalan söyler mi? Ne demiş? 3 kere ne demiş? Söylemez demiş. Söyleyemez demiş. Hayır demiş. Ya arkadaş, yalancının dibisiniz be. Yalancının dibisiniz. Bize kalkıp dindarlık taslıyorsunuz. Şimdi esas mesele şu. Benim dindarlığımın Ispartalı kardeşlerime bir faydası olacaksa nedir? O da haramdan uzak duruyorsam, kul hakkından uzak duruyorsam. Eğer 5 vakit kıldığını göstere göstere kılıp, ondan sonra gencecik çocukların emeğine çöküp, tarımı göçertip, yandaşları koruyup, 92 puan alıp atamadığın, buna karşılık ayısı dayısı olanı 52 puanla 64 puanla atadığın bir dünya helal bir dünya değildir. Helal bir yönetim anlayışı değildir. Kul hakkının dibine kadar varmış demektir. Bir yüzükle başlattığınız siyasi hayatınız gemiciklerle sürmüşse, Manhattan'da koskoca, yani söyleyemiyorum adını, Amerika'ya gider yapıp Amerika'nın şehirlerinde yani kafanı eğdiğinde şöyle düşecek gibi olduğun binalar yaptıysan haramdır kardeşim, haramdır.
Ama biz bunlara bakmayacağız. 14 Mayıs akşamı helal oylarınızla İYİ Parti inşallah birinci parti, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da 13. Cumhurbaşkanımız olacak inşallah. Hep birlikte beraber bunu başaracağız. Şimdi bakın, tam 3 yıldır esnaf geziyorum. Bu dükkanların içinde 3 sene boyunca hiçbir partiyi yermedim. Kendi partimi övmedim. Propaganda yapmadım. Sadece sizi dinledim, dertlerinizi dinledim. O dertlere arkadaşlarımız çareler buldu, projeler ürettik, kamuoyuyla paylaştık. Muhteremlere, ağalara da dedik ki ahan da bunlar miri mal, alın kullanın. Pandemi döneminde birazını kullandılar ama %100'üne el sürmediler. Şimdi o dükkanların içinde seçmen aynı bizim gibi, bizim seçmenimize bakmamız gerektiği gibi onların müşterisi, esnafın müşterisi veli nimettir. Esnaf bu ülkenin iki grup bel kemiğidir. Ekonominin bel kemiğidir. Birisi tarım, birisi de esnaftır. Hem istihdam yaratırlar hem de üretileni satarlar. Sanayicinin ürettiğini esnaf olmamış olsa kim satacak? Dolayısıyla iki bel kemiği gezerken gördüm ki ikisi de yere yapışmış. Aynı şekilde bak çok güzel ya, reis değil Cumhurbaşkanı istiyoruz. Aynen. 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 Patron sizsiniz, patron sizsiniz. Biz patron seçmiyoruz. Biz bizi yönetecek ve vekalet verdiğimiz bir kişi seçiyoruz. Şimdi Sinan Ateş'i katledenler nerede? 15 Mayıs sabahı bulacağız kızım, hiç merak etme.